Dedik Faruk Erdem'le ilk açılışı biz değerlendirdik. Ee, beklenti de elbette piyasaların gidişatını takip etme yönünde gele, mesajlar da var. Bir kapalı çarşıya uzanalım isterseniz. Bizim finans merkezimize, ekonominin e, can damarlarından biri tüm Türkiye açısından. Kübra bizi bekliyor. Kapalı çarşıda e, bir değerlendirme yapacaklar. Bir de konuğu var yanında. Hemen sözü bir de kapalı çarşıya bırakalım.
Teşekkür ederiz Merve. Evet, senin de belirtmiş olduğun gibi aslında altın denince akla ilk gelen nokta hiç şüphesiz ki kapalı çarşı oluyor. Hatırlayacak olursanız Cuma günü Orta Doğu'daki gerginlik nedeniyle hem altında hem de petrolde bir yükseliş olmuştu. Dün de bu noktadan canlı yayınlarımızı gerçekleştirmiştik. E, petrolde bir çıkışın olduğunu söylemiştik. Altın aslında aynı düzeyde devam ettiğini söylemiştik. Peki haftanın ikinci gününde son durum piyasalarda ne? Bu ve daha fazlasını konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum, altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şirin Hanım, dün sabah da sizinle canlı yayın gerçekleştirdik burada. Dünden bugüne nasıl bir ilerleyiş var piyasalarda?
E, dün sabah buraya geldiğimizden bu yana aslında neredeyse gram altında kırk T L'lik düşüş oldu. E, aslında piyasanın fiyatlaması çok garip. E, dün altında yükseliş görmüştük sabah saatlerinde. Daha sonra e, düşüşler gelmişti. Akşamüstü İran e, Tahran'ın boşaltılmasını istedi e, ve altında tam tersi yükseliş beklenirken tam tersi düşüş geldi. A B D borsalarında yükseliş gördük. Bu sabah Asya seansında e, yatay ve pozitif bir seyrin olduğunu görüyoruz. Bizim e, tarafa geldiğimizde e, borsamızda da pozitif yatay bir açılış gerçekleşti. Sanki savaş yokmuş e, ve tabii altında da düşüş olunca dün gece üç bin dört yüz dolarların altını, e, altında seyrediyor şu an itibariyle de. Sanki savaş yokmuş, her şey e, tatlıya bağlanmış gibi fiyatlama olduğunu görüyoruz. E, tabii ki e, savaş devam ediyor. İran ve İsrail'in gece boyunca birbirine karşılıklı saldırılarının olduğunu e, takip ettik. E, fiyatlamalar açısından baktığımızda evet altında bir miktar düşüş var. Gram altında hatta şu an itibariyle dört bin üç yüz elli üç T L'den satıldığını görüyoruz. E, dünden bu yana kırk T L'lik bir düşüş var. E, Savaşın etkilerini zaman zaman haber akışıyla beraber altın fiyatlarında dalgalanmalar şeklinde görebiliriz. E, borsalarda dalgalanmalar şeklinde görebiliriz. E, tatlıya bağlanacak, ateşkes gerçekleşecek şeklinde e, açıklamalar var. İran hem Çin cephesine baktığımızda orası çok uzak. Rusya'ya baktığımızda Rusya'nın desteğinin olmadığını görüyoruz. O yüzden bir miktar e, geri çekilmeye e, burada e, daha ılımlı bir hava estirebilir. E, o yüzden daha ılımlı hava altın fiyatlarını tabii gerilemeye neden olacaktır. Ama Petrol cephesinde ise yine daha yatay bir seyrin olduğunu görüyoruz.
Petrol fiyatları?
Evet, e, Cuma günkü gibi daha agresif, geçtiğimiz hafta gibi aslında daha agresif bir fiyatlama yok dünden bu yana. E, ama oradaki tek risk İran'ın köşeye sıkışarak Hürmüz Boğazı'nı kapatması. E, burada ciddi anlamda petrol fiyatlarını yukarı itebilir. Orada bir yüzde on, yüzde on beş daha seksen beş doksan dolarlara doğru bir yükseliş görebiliriz.
Şu an için aslında hem petrol fiyatlarının daha yatay seyretmesi, hem e, saldırılar tarafına baktığımızda İsrail'in bir miktar daha bu noktada e, İran'ı daha çok sıkıştırmış, sıkıştırması, İran'ı destekleyen, e, destekleyebilecek olası ülkelerin e, geri çekilmesi, e, bunların hepsi e, savaşın e, tek yönlü devam ettiğini e, gösteriyor. E, İran'ın içine de baktığımızda vatandaşın da aslında e, bir noktada e, daha e, ikiye ayrışmış olması, e, sevinenler var, e, üzülenler var. E, tabii ki savaşın insanlık açısından çok fazla faydası hiçbir zaman olmadı. E, ama piyasalar açısından baktığımızda bugün daha yatay, daha sakin bir piyasayla karşı karşıyayız. En azından altın piyasası açısından bunu söyleyebiliriz.
Çok teşekkürler. Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı'ya teşekkür ederim ve Kapalı Çarşı'dan sözü size bırakalım.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Faruk Erdem'e de soralım. Son dakika gelişmesi mi var?
Yok, yok, hayır. Bu piyasaların tepki vermesine bir örnek vereceğim. Çok önemli. Birinci Körfez Savaşı'nda e, petrol ikiye katlanmıştı.
Hemen.
İki misli. E, bu neden uzun süre bir kriz bekleniyordu ve müdahalenin Körfez'e, petrol bölgesine olması lazım. Bu sefer piyasalar bu krizi daha minimize bir şekilde, az önce başlangıçta Faruk Bey söyledi. İlk gün şokuyla atlattı. Bu da bu savaşın uzun süreli olmayacağını düşünmesi yani.
Bu arada Kübra'ya da teşekkür ediyoruz. Kübra'ya ve konuğuna da.
Tabii burada önemli olan hani e, Körfez krizinden farklı olarak İsrail petrol tesislerine hedef almıyor. Yani petrol tesislerine ya da petrol üretimiyle ilgili e, bir hedef olsaydı söylediğiniz doğruydu. O zaman e, nereye e, evrileceğini bilemezdik. E, dolayısıyla e, buradaki risklerden birisi işte e, Şirin Hanım da söyledi, ben de onu konuştuk seninle. E, Hürmüz Boğazı, ama o da çok olabilirliği olan bir şeydi yani çok e, uç bir nokta olacak öyle.
İran da zarar görür.
Evet, aynen çünkü aynen yani İran'ın da kendi çıkarları söz konusu.
Zaten zor petrol satıyor, kendisi de satamaz.
O Hürmüz Boğazı'nın kıyısındaki ülkelerin tepkileri önemli. Dolayısıyla o iş biraz zor görünüyor yani şu anda. Ee, o yüzden de hani petrolle ilgili bir risk şu anda yok.
Sadece İran için bağlayıcılığı yok yani Hürmüz Boğazı'nın. Körfez ülkeleri e, hepsi oraya bağımlı.
Elbette yani e, tabii orada sadece petrol ve L N G ticareti değil başka ticaret de oluyor yani.
Satış açısından öyle, bir de e, alıcılar açısından da sadece tek bir e, gerekçeyle e, kapatılabilme ihtimali çok zor gibi.
Evet. Doğru.
Zaten tarihte hiç olmamış ama
Evet yani bir, bir uç nokta olabilir o, o nokta evet. İran açısından söylüyorum ama İran'ın elinde başka kartlar var. Hatta ben tabii e, uzmanları dinliyorum. E, şu anda kullandıkları füzelerin eski nesil füzeler oldu. Daha yeni nesil füzelere daha geçmedikleri.
daha yenileri kullanılmadığını söylüyor.
Hatta füzelerin e, çalışma sistemlerinin işte o atmosferin üzerine çıkıp sonra aşağı hızla indiği vesaire böyle e, güçleri de var İran. Yani İran Irak gibi küçümsenecek bir ülke değil.
Bu arada bu görüntüler Tel Aviv'den mi seçemedim ama evet. E,
Trump'ın bir açıklaması var.
İran'ın hedef aldığı noktalardan biri burası.
İki gün içinde öğreneceksiniz diye bir son dakika var. Ben de onu gördüm.
Evet.
Neyi öğreneceğiz bilmiyorum.
Dün akşam dün akşam ulusal
A B D'nin inisiyatifini, tutumunu bu süreçle ilgili dahlinin olup olmayacağını.
dün akşam Ulusal Güvenlik Konseyi'ni topladılar. Kanada'dan G yirmi zirvesinden apar topar döndü ve orada bir kararlar aldı ve A B D kamuoyunu
Şu anda toplantı devam ediyor anladığım kadarıyla.
Hayır, G yediden döndü.
ilk top döndü.
Döndü ve şu
Kanada'dan yola
Evet.
anda bir güvenlik toplantısı yapıyor.
çıktı. Yaklaşık iki saat oldu.
İşte onunla ilgili sorulan sorularda ne olacağı yönündeki sorulara iki gün içinde öğreneceksiniz.
Evet.
Yalnız Trump'ın bu bir iletişim stratejisi merak uyandırıyor.
Evet.
Çok büyük açıklama yapacağım, diğer yerinden oynayacak diyor. Ama yer yerinden oynamayan açıklamalar yapıyor. E, o iki günle ilgili de şöyle bir görüş var Merve Hanım. E, tabii resmi açıklamalar yok ama bazı kaynaklar Umman ve Katar üzerinden e, İran ve A B D'nin görüştüğü, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a bir önerisi olduğunu oldu. Bunun teyidi de Arakçı'nın, İran Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları. E, Trump bir plan sundu nükleer programı ile ilgili, bunu kabul et. Kabul ettin ettin. Yani bir baskılama var. Arakçı da e, savaşın durması için ve masaya dönmemiz için özetle anlatıyorum. İsrail'in saldırılarının durması gerekir. Evet. Bu da diplomasinin, arka kapı diplomasinin bir şekilde e, çalıştığını görüyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri e, bu açıktan pek görüyorum. Körfez'in müthiş bir baskısı var Suudi Arabistan'ın. Yani Suudi Arabistan'ın başını çektiği ülkeler diyor ki bir trilyon iki yüz milyar anlaşma yaptık. Bu beş milyar beş trilyon doların üzerine çıkacak. Düzeltiyorum. bir trilyon iki yüz milyar. Sen ne yapıyorsun Trump, bu işi durdur. Hı hı. Çünkü yani İran faktörü Körfez'de çok önemli. Bir bölgesel savaşa döndüğünde döndüğünde bu üç füzenin atılması, beş saldırının olması onu vurduğunun ötesine geçer.
Peki.
Bakın Ukrayna Ukrayna Savaşı üçüncü Dünya Savaşı'na dönmedi.
Son cümlenizi rica edeyim.
İran Savaşı durdurmazsa üçüncü Dünya Savaşı riski var. Zaten genel analistler, bu işe kafası yoranlar, İsrail durdurulmazsa, bunda bizim karar vericilerimiz de var. Üçüncü Dünya Savaşı kapımızda. Bunu diyen de Sayın Hakan Fidan.
Peki Güngör Yavuz Arslan. Teşekkür ediyorum. Evet. Ee, Oytun Hocam, Sayın Oytun Sarı çok çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size de iyi yayınlar.
Faruk Erdem, Takvim Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, biz burada noktalıyoruz. Ee, bize ayrılan süreyi noktalıyoruz. Saat başında Aktan Uysal sizinle birlikte olacak. A Haber ekranlarında İsrail-İran Savaşı'na dair e, tüm detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.